Şeker'im ben geldim! Hocam biraz kros yapayım mı? Başla! E, Said, dur bir dakika! Ee, bana kızgınsın biliyorum. Ben Aysel meselesini çoktan unuttum. Özür dilerim senden Said'cim! Artık tek futbolcum sensin. Söz veriyorum, bir daha ne deplasmana giderim... ...Ne de bir başka yere! Neden konuşmuyorsun? Seni seviyorum dedim. İstediğin gün evlenmeye hazırım. Seni seviyorum Said! Ayyy! Said! Ay, Said! Bir şey söyle Sait. Bütün aile seni bekliyor. Nikah için yeniden gün aldık. Perşembe saat dörtte nikahımız var. Hayır sevgilim. Gerçek bir futbolcu olmadan evlenmek istemiyorum. Sait. 18 numarayla seyredeceğiniz Sait baştan önce yapılan röportajlarda gol e, krallığında ben de varım dedi. 18 numara. Lütfen bu oyuncuya dikkat ediniz. 18 numara. Bir tarafta Duval Ahmet, bir tarafta Sait. Seyirciler Sait'i çağırıyorlar. Sait biliyorsunuz geçen haftaki maçta Cimbomlara son 6 dakikada iki gol atarak takımdan şampiyonluk yolunu açmış. Bu maçta Kanaryaların berabere kalması halinde Kanaryalar şampiyon olacaklar. E, eğer e, Sait'in takımı galip gelirse Kartallar şampiyon olacaklar. Sait 6 gol atarsa gol kralı olacak. Bu inanılır gibi bir şey değil. Fakat Sait çok ümitli olduğunu belirtti röportajlarında. Maçın son hazırlıkları tamamlanıyor. Hakem orta noktaya koydu düdüğü. Sıvır başladı. Kartallar ilk akını hemen düzenlediler. Necdet'ten gelen bir top Necdet'in pası Adem'den dönüyor. Sait yakaladı topu. İlerliyor. Karşısında Duvar Ahmet. Duvar Ahmet de çalı atacak. Bacak arası yaptı. Gole gidiyor Sait. Sait bomboş. Gol. Gol. İlk dakika. İlk dakika. Sait sevinç içerisinde. Kartalların türbülünde sevinç var. Duvar Ahmet elini yerlere vuruyor. Aman. Aman bu beklenmedik bir sonuç. İlk dakikada Rauş çok sinirli. Şimdi Kanaryalar Hemen oyunu başlattılar. Önder'den geriye Cem'e doğru bir pas. Cem aldı verdi Müjdat'a. Müjdat, Müjdat e, sol tarafta tekrar Cem'e verdi. Cem'in ileriye doğru bir pasında kartalar kaptılar. Kartalar kaptılar. Sayte güveniyorlar. Kartalar kaptı bu giden küçük alın Ortaladı. Said kafaya zıpladı. Gol! Bahçenin yedeklerinin ve teknik adamlarının Oturduğu kulübede ölüm sessizliği var Olmaz iki dakikada iki Korkunç sayı Şimdi küçük Haluk yeniden oyuna başlattı Ve ilerliyor sol açık yerinden verdiği ileriye doğru ortalandı Top Necdet'e doğru giderken Necdet düştü ve bir korner Ve bir korner kazandı Kara kartallar bir korner kazandı Korneri Necdet atıyor ortaladı Sayısız Necdet Said'den 3 gol ve maçın ilk devresi bu sonuçla bitti. Karakartalılar 3-0 galipler Kanaryalar karşısında. Said inanılmayacak işi yaptı. Türbinler birbirine girdi bu arada. Bilhassa Kanaryalar türbünde olaylar var. Güvenlik kuvvetleri olaylara el koyuyor. Kanaryalar çok sinirli. İkinci devre başladı. Kanaryalar'da onur. Duvar Ahmet'e, Duvar Ahmet Sait'e kaşık. Sait topu çaldı. Sait topu çaldı. Çalımını bastı. Çalımını bastı, gidiyor ileri doğru. Duvar Ahmet sakatlandı. Duvar Ahmet sakatlandı. Sait de topu bıraktı. Şimdi Hasan'da. Hasan Ali Kemal'e verdiler. Çok fena ya! <gülüyor> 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 oh, ne oldu hocam? <laughs> Kötü sakatlandı mı? Gayret et hocam. <laughs> ben de pil bitti. Sen devam et. Kaptılar kara kartalar ortaladı Necdet. Sait zıpladı. Gol! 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 Sait yine Sait. Dördüncü golü attı. Kartallar dört sıfır galip! Duvar Ahmet sahayı terk ediyor. Sait dördüncü golünü attı. Kara Kartallar Kanaryalar karşısında 4-0 galip oynuyorlar. Yine sağdan bir orta. Sait müthiş bir gol. Beşinci gol. Beşinci gol Sait'te. Eğer Sait bir gol daha atarsa hem Karakartanlar şampiyon olacak hem de Sait gol kralı olacak. İşte küçük Haluk'un maruz kaldığı bir faul. Hakem bir faul gösteriyor. Orada bir faul gösteriyor. Sait atacak. Sait atacak sağ tarafta. Sait atacak. Sait'i teşvik ediyor taraftarları. Sait hazırlandı. Ortasını yaptı. Sayit Sayit, altın jubile, altın jubile, altın jubile, altın jubile, altın 6. altın jubile, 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 hem jubile, altın <laughs> Hocam seni yalnız mı bıraktılar? Boş ver. Seni kutlarım. Doğrusu çok iyi bir futbolcu oldum. Senden öğrendiklerimle başardım. Hadi seni bir hastaneye götüreyim. Gitsem ne yazar? Bizden geçmiş artık. Futbolcunun eskisi bir boka yaramaz. Artık antrenmana bile gelme. Jübileni hazırla dediler. Senden daha çok öğreneceklerimiz var bizim. Bundan sonra futbolun ipliğini değil, nasıl oynandığını öğreteceksin. Kime? Bana, hepimize, gençlere. Ben sana borçluyum. Hadi, eski öğrencini kırma. Gene hocam olmanı rica ediyorum. Tamam mı hocam? Git. Git lan. Ağlatacaksın beni. <gülüyor> <gülüyor> Sevgilim benim! Nihayet futbolculuğunu ispatladın! <laughs> Öyle mi? Babam şerefine bu gece bir davet veriyor. Sana bir borcum vardı. <laughs> salak! Kendini bir has sanıyorsun değil mi? Salaksın, salak, salak! Salaksın, salak, salak, salak! sevgilim. Hadi bakalım depoya. Aa! Hocanı bekletme de boynuzu uzamasın. Sait delirdin mi sen? Tam tersi. akıllandın!